Sevgili Pusula Çağlayan takipçileri, merhaba. İçeriğime hoş geldiniz. Ülkemizin ve dünyamızın sıkıntılı günlerinde yine evde canınız sıkılmasın diye bir içerik üretelim beraber. İlk defa duyacaksınız belki. Salatalık, ülkemizde genelde salata, cacık gibi yiyeceklerin içinde kullanılan bir şey değerli takipçiler. Uşak yöremizde ekşi erik pestiliyle bir yemeği oluyor. Bunun dışında İspanya'da salatalıktan bir yemek oluyor. Biz de şimdi salatalıktan yemek olmaz demeyin. Göreceksiniz, muhteşem, lezzetli bir yemek yapacağız birlikte. Kesinlikle önyargılı olmayın. Tatmadan, görmeden şey yapmayın. Önyargıya düşmeyin. Videomuzu tam zamanlı seyredin değerli takipçiler. Göreceksiniz, harika bir lezzet ilk defa karşınıza çıkacak. Ben bunun için varım biliyorsunuz. Birçok ilki beraber yapmak için. Beğeni like'larınızı bekliyorum videomu beğendiğinizde. Abone olmayan takipçilerimiz aboneliğini gerçekleştirsin. Bizlere destek olmaya devam etsin ki ben sizlere yeni ilkleri sunmaya devam edeyim. Bu yemeğimiz için değerli takipçiler, salatalık yemeğimiz için malzemelerimiz: 6 adet salatalığa ihtiyacınız var. 2,5 su bardağı su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, biraz dereotuna ihtiyacımız var. Şöyle doğrayacaksınız. 1 adet kuru soğan, küçük küçük yine doğrayacaksınız değerli takipçiler böyle. 2 adet domates veya rendelenmiş şişede satılan domateslerden de kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı karabiber, kırmızı biber, tuz, 1 çay kaşığı şeker, 2 diş sarımsak, yarım su bardağı iri bulgur değerli takipçiler. Bunun için öncelikle salatalıkları böyle kabuklarını hafif soyup, tam soymayın, biraz kabuk da kalsın. Şerit şeklinde patlıcanla yaptığınız gibi soyun. Sonra doğrayın. Doğradıktan sonra sarımsak, domates ve tuzu, baharatları içine atıp streçleyip buzdolabına kaldırın değerli takipçiler. Aşağı yukarı bir 6 saat veya bir gün önceden atıp ertesi gün gece boyunca bekletip de yaparsanız salatalıklar daha yumuşamış hale gelecek. Yemeğimiz de daha lezzetli hale gelecek. Ağzınıza diri diri gelmeyecek salatalık değerli takipçiler. Bu işin püf noktası. Bunu kaçırmayın. Değerli takipçiler, şimdi öncelikle tereyağımızı koyacağız. Tenceremizde, kabımızda öncelikle bir yemek kaşığı tereyağı eritip soğanlarımızı burada pembeleşene kadar kavuracağız. Yani halk arasında bilindiği gibi öldürme işlemini gerçekleştireceğiz sevgili takipçiler.
Tenceremiz ısınsın diye biraz ateşi yüksek yapalım. Sonra biraz kısarız. Kavurma işlemimiz bitince. Evet. Bu erimiş olan tereyağının içine önce soğanlarımızı atalım. Bir güzelce kavuralım değerli takipçiler. Soğanımızın içine şu tuzumuzu da atalım. Bir de yarım çay bardağı limon suyuna ihtiyacımız olacak. Onu unuttuk söylemeyi. Onu da hatırlatalım. Salatalık pişer mi demeyin. Hiçbir şey denemeden, tadına bakmadan önyargılı olmayın. Pişecek ve göreceksiniz. Hem de çok lezzetli olacak değerli takipçiler. Çok özel bir tarif. Başarılı bir tarif olacak. Kabak yemeği yaptığınız gibi salatalık yemeği de yapılacak. Sadece bizim ülkemizde salatalık olarak çiğ yeniyor. Bir meyve gibi görünüyor ama aslında bir sebze. Pişirilerek de kullanılabilir. Kabakgillerden sonuçta. Evet. Biraz şimdi sıvı yağımızı da ilave edelim. Evet takipçiler. Soğanlara tereyağının aroması gayet güzel geçti. Artık yemeğin alt zeminini olgunlaştırıyoruz.
Evet. Şimdi şu şekerimizi de içine karıştırıyoruz. Aromatik yapıyı dengelemek için böyle sırayla yapalım ki değerli takipçiler. Soğanlarımız oldu. Aşırı kararmasını ben çok sevmiyorum değerli takipçiler. Şimdi dolapta daha önceden hazırlayıp bekletmiş olduğumuz tüm malzemeleri artık buluşturacağız birbiriyle. Güzelce karıştırıyoruz. Domates iyice işlemiş olsun diye soğan, domates buluşturuyoruz bu aromatik dengeyi değerli takipçilerim. Şimdi yarım su bardağı iri bulgurumuzu, pilavlık bulgurumuzu da döküyoruz. Bunu da şöyle güzelce karıştırıyoruz ve suyunu ilave edeceğiz. Kettle'da önceden biraz suyunu ısıtmış olun. Evet. Yarım çay bardağı şöyle limon suyumuz var. Bunu da şöyle gezdirelim değerli takipçiler. Ben 6 salatalık dedim. Siz kalabalığınıza göre bunu 7, 10 gibi çoğaltabilirsiniz. Suyu 2,5 su bardağı dedim. Malzemenize göre suyu ilave edersiniz. Hepsini dökmenize gerek yok. Gördüğünüz gibi malzemenin de kendi saldığı bir su var.
Şimdi buraya şöyle, evet, bu kadarcık su yeterli. Aşağı yukarı 1,5 bardağını dökmüş olduk. Şimdi 25 dakika bu yemeğimiz güzelce ağır ateşte pişecek değerli takipçiler. Kısıyoruz ateşimizin altını. Evet değerli takipçiler, gördüğünüz gibi 25 dakika oldu. Artık ateşimizi söndürdük. Suyunu çekti. Gördüğünüz gibi şahane lezzetimiz hazır. Şimdi bunu tabağımıza alalım. Sonra şey yapalım. Tabağa almadan önce şöyle dereotu atalım biraz değerli takipçiler. Hafif fokurdarken dereotunun aroması da şeye geçe dursun. Çünkü dereotu çok değerli, çok kıymetli bir şey, bitki. Hem sağlık açısından hem lezzet açısından. Akdeniz yemeklerinin vazgeçilmez lezzeti dereotu. Enginarda, baklada çok lezzetli, şahane bir şey. Evet. Değerli takipçilerim, şimdi bu güzel yemekten şöyle yanına bir kaşık yoğurt koyabilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Piştikten sonraki görüntüsü kabağa benziyor. Evet. Şöyle tabağımızın üzerine de yine görüntü süslemesi açısından değerli dereotundan şöyle atıyoruz. Evet değerli takipçiler, yemeğimizi pişirdik. Salata yemeğimizi. İlk defa tadacağız. Sizler de ilk defa fikir sahibi olacaksınız. Oğlum Çağlar'la beraber bir farklı kişinin daha damak tadı fikri olsun diye ikimiz ayrı ayrı şu anda tadıyoruz. Sen de tat oğlum, gerçek fikrini söyle. Tabağımızda bir kaşık yoğurt var ve pişirmiş olduğumuz bu güzel yemek var değerli takipçiler.
Şahane bir bulgur lezzeti var. Salatalıklar piştiği için kabak yemeği bu pilav gibi değil zaten. Kabak yemeğinde de biliyorsunuz pirinç veya bulgur kullanılıyor ülkemizde. Aynı ona benzer şekilde pişmiş durumda. Bekletmenin tabii faydası güzel yumuşatıyor. Salatalıklar ağzımızda salatada yediğimiz gibi çiğ hali gibi sert değil. Ekşi aroması, baharatların aroması şu anda tam kıvamında ve menülerimize dahil edilebilecek bir lezzet benim için. Oğlum senin fikrin varsa fikrini bir söyle. Damağında ne uyandırdı?
Ben gerçi daha önce hiç böyle bir şey yememiştim ama yiyince damağa oturuyor. Yani güzel oluyor.
Ön yargılı yaklaşıyoruz ama lezzet olarak şey değil mi?
Evet, evet,
Değişik bir ekşimtırak, bir Akdeniz yöresine ait yemeklere benzer bir yemek aslında.
evet.
Tereyağı lezzeti de var çünkü içinde. Bence yemeklerimizin öğünlerimize dahil edebileceğimiz bir yemek menüsü değerli takipçiler. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. İçeriğimize beğeni like'larınızla enerjimizi yükseltmeye devam edin. Zaten kötü bir tat olsaydı yüzümüz ekşirdi. Bu konuda umarım ikna etmişizdir sizi. Yani dürüstçe fikrimizi söylemeye çalıştık size. Gerçekten yenebilecek bir yemek. Ön yargınızı lütfen atın. Denemeden çünkü ne anlatsak boş. Abone olmayan takipçilerimiz aboneliğini gerçekleştirsin. Bizlere, ailemize katkı sunmaya devam etsin. Ben de size yine ilkleri, güzel içerikleri üretmeye devam edeyim sevgili takipçiler. Ülkemiz bu güzel günlere tekrar ulaşsın. Sağlıklı günler dileğiyle diliyorum hepinize. Sağlık her şeyden önemli. Sabırlı olalım. Evde hayat var. Biz de bu kelimeye, slogana uyum sağlayarak işlemimizi gerçekleştirmiş olalım. İzole ederek kendimizi ancak bu dertten kurtulabiliriz değerli takipçiler. Devletimizin aldığı kararlara biz de yardımcı olmuş olalım. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Sağlıkla kalın, evde kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.